Evet, önce reddi hakim talebinde bulunarak başladı Ahmet Şık'ın avukatı konuşmaya. Zaten büyük bir kısmı, yani sabah olan duruşmanın büyük bir kısmı bu reddi hakim talebiyle geçti. Yani o fotoğraf olayı anlatıldı. Yani polisin, savcının, hakimin bir arada olduğu fotoğraf, o iftar yemeği, hiçbir zaman savcıların, hakimlerin böyle iftar yemeklerine falan toplantılara katılmamaları gerektiği, katıldıkları takdirde aynı savcının, işte iddianameyi yazan savcıyla oraya giden savcı aynı kişi ise bunun adil olmayacağı ve adil yargılama içinde onların oradan çekilmesi gerektiği, bunlar falan söylendi. Özellikle adil yargılamadan çok fazla söz edildi. Sonra şey açıklandı, yani yazdığı kitap nedeniyle, Ahmet Şık yazdığı kitap nedeniyle tutuklanmadığı açıklaması yapılmıştı. İşte bunun doğru olmadığı, kesinlikle yazdığı kitap nedeniyle tutuklanmış olduğu söylendi. Bu arada Avrupa Parlamentosu üyelerinden, yani şu anda benim yanımda oturanlar var, konuştuk, karşılıklı olarak sorular sordular, cevapladık ve IPI'dan, Uluslararası Basın Enstitüsü'nden üyeler geldiler. Sabahın erken saatlerinden beri buradalar ve büyük bir ilgiyle izliyorlar ve olup biteni gayet güzel takip ediyorlar. Ve ben bunun yani hakikaten bu dava üzerinde etkili olacağına artık inanıyorum. Yani dünyanın gözü üstünde, Avrupa Birliği'nden, raporlardan gelen bu kadar uyarıya rağmen hiçbir değişiklik olmaması, tutukluluk sürelerinin devamlı olarak artması herhalde bundan sonra biraz daha doğru karar vereceklerdir diye umuyoruz hepimiz. Yani en azından elindeki delilleri ortaya koyması lazım artık. Daha aylarca, hani bir 9 ay, bir 9 ay daha kimsenin sabretmeye tahammülü yok. Yani burada bugün yapılan duruşmada şu ana kadar sadece insanların adil yargılanma hakkının yeniden ortaya konması, düşünce ve ifade özgürlüğünün tekrar hayata geçirilmesi konuşuldu ve tahliye kararı istedi avukatlar. İşte şu anda ara verilmiş durumda. Karar herhalde vermekteler. Bakalım birazdan öğreneceğiz ne karar verdiklerini. AB'de yaşandı, evet, bir siyasi partinin, yani mecliste olmayan bir siyasi parti, hangisi bilemiyorum, lideriyim ve ben içeri gireceğim diyerek, ya ben çığlıkları duydum ve çıktım. Bir şey oldu, kavga oldu ve herkes, kapıda tutulan ve içeri bırakılmayan herkes o fırsattan istifade içeri girdi. Onun için şu anda duruşma salonu çok kalabalık. Savcı ayakta kimseyi istemiyorum demesine rağmen epeyce ayakta insan var. Bayağı karışık oldu. Evet, karışıklıklar oldu hakikaten.
Başlangıçta da işte Ahmet Şık'ın avukatına ayağa kalkın dedi savcı ya da mahkeme başkanı. Hayır kalkmayacağım, öyle bir kural yok dedi. Yani zannediyorum bu ayağa kalkma tartışması da devamlı olarak şey yapıyorlar. Ben daha önce de buna şahit olmuştum. Ve kalkmadı avukat. Böyle bir kural yok. Avukatların ayağa kalkacağı şeyler bellidir, durumlar bellidir. Bu öyle bir durum değil dedi. Ve oturduğu yerden yaptı savunmasını.